Merhaba değerli dostlar. Sizlere bu içeriğimizde NeverFap Akademi'nin en gelişmiş hizmetlerinden biri olan İrade Kampı'ndan bahsedeceğim. Hem katılmak hem de kendi irade kampını oluşturmak isteyecek dostlarımız için oldukça faydalı olacaktır. İrade kampı sürecinde asla başarılı olamayan kişilerin alındığı ve 30 gün boyunca en ufak alışkanlıktan başlanılarak faydalı birçok alışkanlığın kazandırıldığı, NeverFap içeriklerinin paylaşılarak bilinç düzeyinin yükseltildiği, katılımcı sayısı sınırlı olan özel bir kamptır. Bağımlılıkla mücadelemizde iki temel silaha sahibiz. Birincisi farkındalığımız, ikincisi ise irade gücümüz. Farkındalığı ve bakış açısını blog yazılarımızla, videolarımızla ve kitaplarımızla 30 gün boyunca geliştiriyoruz. İradeyi ise sabah bir bardak su içmeyle başlatıp her geçen gün yeni alışkanlıklar ekleyerek ve mevcut alışkanlıkları yükselterek güçlendiriyoruz. İrade kampının başarı oranı oldukça yüksek. Bu yüksek başarı oranını sağlayan etmenlerden birisi de grup içerisindeki motivasyonun yüksekliği. Grup, kendisini geliştirmek ve bağımlılığından kurtulmak isteyen, mücadeleye hazır, gelecek krizleri kabul eden ve krizlere karşı savunma mekanizmalarını geliştiren insanlardan oluşuyor. Siz de kendinize günlük içerik limitleri belirleyerek kendinizi 30 günlük gelişim kamplarına sokabilirsiniz. Sabah bir bardak su içmekle başlayan ve zamanla yatağı toplamak, spor yapmak, kitap okumak, meditasyon yapmakla gelişen rutinler geliştirebilirsiniz. NeverFap Akademi tarafından düzenlenen İrade Kampı'na katılmak isteyen dostlarımız kanalımıza katılabilirler. İrade Kampı'nın duyurularını başlangıç ve üzeri gruplara yapıp alımları gelen başvuruları değerlendirerek yapıyoruz.